Phu Quoc'tan herkese günaydın arkadaşlar. Bugün e, Phu Quoc Adası'nda yapılması gereken en güzel etkinliklerden bir tanesine geldik. Safari'deyiz. E, burası çok büyük bir hayvanat bahçesi. Çok heyecanlıyım. Birlikte deneyimleyeceğiz. İçeride neler var keşfedeceğiz. E, hadi bakalım başlayalım. Şimdi e, buranın biletini, biletlerden bahsedeceğim. E, internetten de alabiliyorsunuz. Tur acentalarından da satın alabiliyorsunuz. E, standart giriş bileti e, otuz dolar arkadaşlar. Biz de şimdi biletimizi almaya gidiyoruz. Thank you. Şimdi bu parkların olmazsa olmazı ilk girişte harita var. Şimdi biz de haritadan bakalım. Şöyle size haritayı göstereyim.
Hello everyone, you can to look at the map. If you have questions for me, you can ask me. And your family to standing here at the main gate. Yeah, we will safari. Uh, we are have two area, zoo and safari.
Arkadaşlar, arkadaşımız çok güzel İngilizce anlattı ama ben size özet geçeyim. Şimdi biz şuradayız, girişteyiz. Bu görmüş olduğunuz alan safari. Ee, şu başlangıç noktasından otobüsle yirmi beş dakika otobüsle geziyormuşuz.
And now, for example, we are here. If you want buy the tram ticket and that way, you just go straight about sixty meter, two minutes, and to the right, you will buy the tram station.
Ee, alt tarafta hayvanat bahçesi. Ee, ister shuttle'la ister de yürüyerek hayvanat bahçesinde gezebiliyorsunuz.
Uh, you will buy the tram ticket in the tram counter.
Ee, başlayalım.
And left side.
Buradan arkadaşlar e, hayvanat bahçesindeki o bagilere binebilmek için e, bileklik veriyorlar. Biz e, bilekliklerimizi alacağız şimdi. Ses kontrol bir iki. Ne güzel ajanda ve şey yapmışlar. Thank you. Evet. Bilekliğimizi takıyoruz. Ee, Amerikan flamingosu. Çok güzel görünüyorlar.
Beni şey çok heyecanlandırıyor ya. Ee, görmediğim hayvanları görecek olma hissi çok heyecan verici. Bu tarafta şov yapıyorlarmış. Bir şov alanına bir bakalım.
Cùng nhau trong một lúc xuất hiện ngay tại trên sân khấu này. Và ngay bây giờ, em mời tất cả các chúng ta hãy cùng chào đón có rất nhiều những bạn đang di chuyển vòng vòng qua sân khấu. Đầu tiên, đó là một người bạn có ngoại hình khá lạ lẫm đúng không ạ? Người bạn này là đà điểu Java hay còn gọi là cò sói. Cũng giống như các bạn kênh kênh cánh đó thì loài chim này là một máy dọn dẹp sinh học ở trong môi trường thiên nhiên đó ạ.
Bayağı kalabalık.
Và mỗi một người bạn thì sẽ mang cho mình một bộ lông có màu sắc riêng biệt. Tuy nhiên, nổi bật trong số đó là những cái bạn hồng hệt Nam Mỹ với một bộ lông màu hồng rất xinh đẹp, với thân hình thanh mảnh và chiếc mỏ lọc rất đặc biệt. Các bạn ấy có thể dễ dàng tìm.
Ah!
<laughs> Đúng là đây là những cá thể đà điểu được ấp nở thành công ngay tại Vinpearl Safari.
Çok tatlılar.
Đà điểu thì không biết bay đâu ạ, nhưng các bạn ấy có thể chạy rất nhanh, ngoại hình vô cùng sặc sỡ thưa quý khách. Một lần nữa, em mời tất cả khách chúng ta cùng tập trung. Cảm ơn tất cả các bạn động vật cũng như các huấn luyện viên đã mang đến chúng ta những thông điệp về chủ đề bảo vệ môi trường.
Şimdi bilekliklerimizi aldık ya arkadaşlar. Bu bilekliklerle bu e, bagilere binebiliyorsunuz. O şekilde gezebiliyorsunuz ama biz yürümeyi tercih edeceğiz. Devam edelim. Yani yorulursak da fikir, fikir değiştirip binebiliriz. Gidişata göre. Evet, ilk karşılaştığımız yabani hayvanlardan bir tanesi şempanze. Ya nasıl sarılıyor? <laughs> Lan. Şşt. Hey. <laughs> Alanı bayağı büyük ama yani bulunduğu yer. Güzel. Ve onlara etkinlik yapabilmesi için birçok şey yapmışlar bak. Biz... Ha. Bir sürü meyve var. Onları atıyor. <laughs> Bakalım neyle karşılaşacağız. Hi baby. Uzun kuyruk. <laughs> Ya kıyamam. Ağacın güzelliğine bakar mısın? Ama kendisi uyuyor herhalde. Aa bak orada. Şeye mutlu oldum. Alanları çok geniş. Bir fotoğraf da mı çekinmeyeceğiz ya? Bir fotoğraf çek bakayım. Kendimi Lost dizisindeki hippie minibüsünde gibi hissettim gerçekten. <laughs> Şu an bayağı etkilendim yani çok az yer gezdik ama şeye aşırı mutlu oldum. Hani böyle e, hiçbir telin içerisinde değiller hayvanlar ve e, alanlarını öyle bir yapmışlar ki havuz ve e, geniş alan. Yani bu bayağı güzel. Hayvanların konforu için güzel. Hani içimiz gidiyor ya arkadaşlar, böyle hayvanları sergi gibi e, koyuyorlar. Hani sıkış tepiş, kötü şartlarda hayvanat bahçeleri görüyoruz ya. Burada öyle bir şey görmedim. Yeşilliğin içerisindeler. Bak o çıktı. Yeşilliğin içindeler ve özgürler yani kendi alanlarındalar ve karınları doyuyor. Bu güzel bir şey hayvanlar için. Ya şimdi şurada bir <laughs> It's okay. Ee, bayağı gizemli bir kapı var. İttir dediğine göre girebiliyoruz. Bir girelim. Bayağı korunaklı bir ka- kapısı var.
Bakalım neyle karşılaşacağız. Aa, <laughs> yok. Ee, neydi bu? Hey, rakun, rakun. Rakun değil mi? Rakun. Rakun. Senin uykun mu geldi? Sen ne yapıyorsun orada? Ha? Ne güzelsin sen. Bir tane şey geldi. YouTube e, şey Reels'larda oluyor. Seni yaradana kurban olurum. <laughs> Gerçekten çok güzel. Allah'ım nasıl yarattın ya? Çok güzel. Ay çok heyecanlandım. Şimdi içeriye girebiliyorsunuz arkadaşlar. Besleyebiliyorsunuz. Ve baksanız her yerinize geliyor. Ay hadi bakalım. Şimdi e, kırk bin donka böyle mama aldık. Yaklaşık bir buçuk dolar. Şimdi burada sıraya gireceğiz. Gel, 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 gel. Gel, gel bebeğim, gel, gel. Tamam vereceğim. Gel bana, bana gel. Gel. <laughs> Gel, gel. Gel vereyim, gel. Sen ne kadar güzelsin. İstiyor musun? İstiyor musun? Ah.
好了，给给下一位。啊，他过来了，他过来了。
Aa, aşkım. Aşkım fotoğraf da çek. İstiyor musun? İstiyor musun? Bir tane daha var. <laughs> Peki. Aşırı keyif aldım. Elleri falan yumuşacıktı. Ya çok, çok yumuş bir hayvan. Çok güzel. Ay elleri falan yumuşacıktı gerçekten. <laughs> Bildiğiniz böyle parmakları, ya kasları vesaire yani çok güzel. Güzel bir histi. Çok güzel ya.
Şöyle mikrofonumu engelliyor mu? Tamam. Şimdi e, bu tarafta kapibara var arkadaşlar. Kapibara da Vietnam tarla faresi diye geçiyor. Büyük bir tane e, hayvan. Nha Trang'da biz bunun kafesine gitmiştik. Böyle bir kafe yapmışlar. E, kahvenizi alıyorsunuz. Kapibara ile vakit geçirebiliyorsunuz. Şimdi tekrar burada göreceğim. <laughs> Ya arkadaşlar burada mirket var ve ben çok seviyorum bu hayvanı. Ya. Ya. Çok tatlı. Çarpılıyordu. Ee, bu bagilerin biletini aldık ama şu ana kadar hiç ihtiyaç duymadık. Yani hayvanat bahçesi kısmını bence yürüyerek daha keyifli gezebilirsiniz. Beni bir çek hadi. Şuradan. Beni bir çek. <laughs> Nasıl güzel yatıyor. Bakayım neymiş? Leopar. Anam. <laughs> Timsahlar burada.
Смотри, вон. Крокодил шевелится.
Ya. Ay. Ay çok yaşlı. Ölmüş gibi duruyor ya. Yaşıyor mu? Yaşıyormuş. <laughs> Sen yaşıyor mu? Hı? Kaç yaşındasın sen? Sekiz. <laughs> Soğuk bir şeyler içelim artık. Hello. Hi. Ne içelim, ne içelim? Burada kendi kokteyllerini görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi biraz serinledik, soğuk bir şeyler içtik. Bu tarafta fil varmış. Şimdi fili görmeye gidiyoruz. Bir tane dik boydan alsana beni. Hello baby. Hello. Hi. Yatıyor. Ayağını da atmış böyle keyif. Aa bak burada. Ayı. Ayı. Ayıcık. Hey ayıcık. Ne oldu aşkım? Niye dönüp duruyorsun öyle bir sağa bir sola? Aa bak suyun içinde. Hello. Bak. Ee, arkadaşlar şimdi hayvanat bahçesi kısmını bitirdik artık. Safari'ye doğru e, gidiyoruz. Wow. <laughs> Arkadaşlar şu sırayı görüyorsunuz. Bu safariye giriş sırası.
In the middle bus, when you go inside, you can take the picture or see the
No flash, camera, no flash, okay? No flash.
Look on the left side of the bus.
Arkadaşlar çok iyi bir güvenlik e, önlemi var. İkinci kapıyı açtılar şimdi. Hemen kapıyı geçer geçmez bir tane e, Bengal kaplanı var.
Okay.
Next, we meet the Bengal tiger, the second largest tiger years in sanctuaries. In a pride, the roles of males and females are distinct. Lionesses are the hunters. An adult rhino can weigh up to an impressive three point five tons. Remove parasites from their skin. Like their relatives in the oryx family, giraffes boast to encourage their natural feeding habits. Conservation Park, covering over three hundred eighty hectares and home to more than two hundred species and four thousand animals.
Çok güzeldi. Mutlaka yapın bunu.
Evet. <laughs> Tamam tamam. Hey. <laughs> Korktu. Arkadaşlar safariyi de bitirdik. Harika bir turdu. Çok keyif aldık. Ee, şimdi çıkışa gidiyoruz. Videomu beğendiyseniz bir like'ınızı, takibinizi alırım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.